Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir oyun olan Strongman Simulator oynayacağız. Evet, bugün sizlerle birlikte şuradaki şeyleri o bitiş çizgisine götürüp enerji kasıp buradan kas yapacağız ve bütün dünyayı çekmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bu adam benden çok daha kaslı. Bize öğretecek. Başla burada. Tüyleri tutacağız ve götüreceğiz. Ben altı tane tüyü götürebilirim. Evet. Tüyü de çekebiliriz yani. Böyle enerjiler geliyor. Tüyü tut. Hı, bir tane de bunu tut. Lan bu ne? Lan. Kupa. Neyse biz tüyleri götürelim. Ondan sonra bunları götürdüğümüz zaman şuradan kas yapacağız. Squat yapalım. Şöyle hop iki kere yapabildik. Lan istemiyorum. Heh. Şimdi yapabileceğiz. Evet, şimdi kas yapabileceğiz. Böyle, böyle ve böyle kas yapabiliyoruz. Ya neden geliyor? Bebek noob olmuşuz. Sen kime bebek noob diyorsan lan? Neyse. Çok sinirlendim arkadaşlar. Bize bebek noob diyor ya. Sadece bir tane mi kupa taşıyabiliyoruz lan? Bir tane. Şundan taşıyabilir miyiz? Bal gibi de taşıyoruz ha. Sen de gel. Ben sadece bundan taşısam iyi ha. La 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 la. Oo, tuvalet çok iyi veriyor. Şöyle götürelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bu ne lan? Bunu al. Alalım, çekelim. Yeni dünya açılacak. Oh, çekebiliyoruz. Yeni dünya. O M G. Hatta arkadaşlar bu arada neden uzun zamandır video gelmiyordu? Ee, çünkü e, şey ben karantina diye bir kitap serisine başladım. Her gün onu okuyorum. O yüzden niye çekemiyorum lan? Ha, anladım. Bizim squat yapmamız gerekiyor. Hop. Oh. Oh. Çok zorlanıyorum artık. Bakalım kaslarım ne kadar yükseliyor. Bakın.
Ya yürü git. Zayıf noob. Daha küçücüğüz, minnacığız ya. Ben şöyle ekrana geçeyim. Şimdi bunları rahatça çekebiliriz. Daha çok küçük olduğumuzdan dolayı. üç yüz mü? Oh my god. Çek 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 çek. Şundan da taşır mıyız? Daha bunları zor taşıyoruz. Onu nasıl taşıyacağız bilmiyorum. Ama taşıyoruz lan. Oo, dört yüze üç yüz. Çok güzel. O zaman e, arkadaşlar ben biraz enerji kasıp geliyorum. Siz o sırada beklemeyeceksiniz. Ben videoyu durduracağım. Ben biraz enerji kasıp geliyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Yorum kısmının kapalı olmasını nasıl düzelteceğim bilmiyorum ama düzelteceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on iki bin beş yüz e, enerji kastım. Şimdi buraya, yani ileriye bir bakmak istiyorum. Merak ettim açıkçası. Bir de çok yavaş gidiyoruz ya. Bizim acilen büyümemiz ve kaslanmamız gerekiyor. Burası ne lan? Portal bir Wimbledon. Arkadaşlar bence buraya biz ilk bölümde girmeyelim. Ne de olsa oyunu da yeni anlamaya çalışıyoruz. O yüzden buraya daha sonra gireriz. İkinci bölümde eğer isterseniz ee, güzel bir like sayısı gelirse, videoların izlenmeleri düştü bu arada. Like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Yani düzenli video atacağım atacağım diyorum. Atmıyorum. O yüzden beğenmiyor olabilirsiniz. Ee, yani biraz üşeniyorum açıkçası. Ama bundan sonra gerçekten bir sürü video fikri buldum. Stick War Legacy video fikrimi buldum. Like gelirse e, farklı oyunlar da çekebilirim. Play Store'dan, bu Roblox'tan olmayabilir. Ama güzel bir like gelirse farklı oyunlara geçeceğim. Ve gördüğünüz gibi gitgide kaslanıyoruz. Çok güçlü olacağız. Çok güçlüyüz. Bu arada aboneler de düşüyor. Bundan sonra güzel video atmam gerekiyor. Siz de alttan bir abone olmayı bana çok görmezseniz sevinirim. Ve gördüğünüz gibi artık çok kaslı olduk. Wow, kaslara bak. Şimdi bunların hepsini kaldırabiliriz. Video kaç dakika olmuş? Video beş dakika olmuş. Daha çok var. Wow, ayı var. Kasıyor artık. Biraz uzaklaştırayım da kasmasın. Hadi. Böyle şunları kaldıralım. Şunları da.
Gelin. Hepinizi çekeceğim. Çok kasıyor. O kadar çok şey çekiyoruz ki çok kasıyor. Evet. Her şeyi çok kolay çekiyoruz. Çok güçlüyüz. Şundan da çekelim. Bir tane daha hareket. Lan bir tane mi alabiliyoruz? Hadi oğlum. Yani bu yer bizim için kolay açıkçası. Ha. Bak anladım. Şu e, işaret var ya, o onu bir tane kaldırdığımızda bize e, şu yeni altın gibi şeyden veriyor, o yüzden. Evet. Biraz daha kasalım. Arkadaşlar bu serinin ne kadar sevileceği, sevilip sevilmeyeceğini bilmiyorum. O yüzden bunu, bu video biraz kısa olacak. Yani bir on dakikada bırakırım. Arkadaşlar bir de Minecraft serisini çok beğenmişsiniz. Ben Minecraft deneme sürümünü yeniden yükleyeceğim ve artık daha cesurca oynayacağım. Yani düşmanlara kafa tutacağım ve daha çok maden yapacağım. Eğer yorumlara yazarsanız ee, Mustafa ben e, Minecraft'ı seviyorum ve izlemek de istiyorum senden. Minecraft videosu çekersen mutlu olurum derseniz, eğer yorumlar açık olursa artık yapabiliriz ve yirmi dokuz bin güç kasmışız. Çok güzel. Şimdi gidip bunlarla pet mi açsak yoksa pet açalım. beş yüz istiyor aga. İki tane açtık, ikisinde de sıradan geldi. Neyse bunlar da iyidir. Şimdi biz biraz squat yapalım. Of, uf. Hadi. Ünvanımız değişsin hadi. Uf, uf. Çok zorlanıyorum. Mega noob olduk evet. Hadi başka bir ünvan. Artık bebek erişte olduk. Çok güçlüyüz bebek erişte. Erişte olduk. Heh, Robux şeyi gelmedi Allah'tan. Zayıf erişte olduk. Oh my god. Hepsini ver, hepsini. Hepsini ver. Bir tane de lastikten ver lan.
Aa, çok güçlüyüm. Daha fazla lastik tutabilirim. Yes. Oha, çok güçlüyüm artık. Bu bölge bizim için çerez artık. Buraya geçebiliriz. Protein barımızı çekelim. Oo, çok güzel, çok hızlı çekiyoruz. Kocaman şey ama bize sökmez. Oo, fast food mekanına geldik. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Yorum yaparsanız da kralsınız diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.